Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlere Eflani'mizin bambaşka güzelliklerinden bir tanesinden sesleniyoruz. Bu güzellik hakkında bizlere kısaca bilgi vermesi için Sayın Davut Yahyaoğlu hocamdan rica ediyoruz. Hocam buyurun.
Hocam şu anda halk dilinde yarış göleti diye bilinen Ortakçılar Göleti'ndeyiz. Hamdolsun kar da yağdı. Gölet önüne bent çekilerek 1982 yılında tamamlanmış olup Eflani Daday yolu üzerinde Eflani'ye 4 kilometre uzaklıktadır. Her mevsim eşsiz güzelliğe sahip olan göletimize çevre il ve ilçelerden ziyaretçiler, kampçılar ve fotoğrafçılar gelmektedir. Bana bu göleti tanıtma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Peygamber Efendimizin yıldızlar misali dediği o sahabelerin içerisinde öyle bir grup vardır ki belki de hiçbirimiz bu sahabelerden haberdar bile değiliz. Öbür sahabelerden farkları bedensel engelli olmalarıdır. Sevgili Peygamber Efendimiz engelli sahabelere ikramlarda bulunur, onlara iltifatlar yağdırır, onların ihtiyaçlarını görür, onlara topluma uyum sağlamaları hususunda kolaylıklar sağlardı. Bu engelli sahabelerden bir tanesi de şimdi sizlere anlatacağım Zahir bin Haram. Zahir bedensel engelleri sebebiyle kendisinin toplumdan dışlandığını zannederek çölde yaşamaya başlamıştı. Çölden Peygamber Efendimiz'i ara sıra ziyaret eder, ona hediyeler getirirdi. Peygamber Efendimiz de onun hediyelerine karşılık başka hediyelerle onu tekrardan çöle uğurlardı. Ve Peygamber Efendimiz etrafındakilere Zahir'i göstererek, "Zahir bizim çölümüz, biz de onun şehriyiz" derdi. Ve sevgili Peygamber Efendimiz bir gün Zahir'e şu iş teklifinde bulundu. Ya Zahir, sen çölden topladığın şifalı ve faydalı bitkileri getir, seninle birlikte pazarda onları satalım. Zahir'in çok hoşuna gitmişti sevgili Peygamber Efendimizin bu iş ortaklığı teklifi. Ve Zahir ile beraber sevgili Peygamber Efendimiz pazarda onun getirdiği otları satıyorlardı. Günlerden bir gün yine Zahir pazarın bir köşesinde sevgili Peygamber Efendimiz'i beklerken Peygamber Efendimiz onun arkasından usulca yaklaştı. Mübarek ellerini Zahir'in gözlerine kapattı ve şu sözü söyledi yüksek sesle. Elimde bir kölem var. Bunu kim satın almak ister? Zahir birden duygulandı. Peygamber Efendimiz olduğunu fark etti. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim gibi bedensel engelli bir köleyi kim satın almak ister ki? O arada Peygamber Efendimizin etrafı kalabalıklaşmıştı. Ve Peygamber Efendimiz şu tarihi sözü söyledi. Andolsun ki Allah katında ve peygamber katında senin değerin paha biçilmez. Bizler seni bu yüzden seviyoruz. Efendim, işte görüyorsunuz Peygamber Efendimizin engelli olan insanları topluma nasıl adapte ettiğini. İnsanın kalbi engelli olmasın. Çünkü her insan bir engelli adayıdır. Allah'a emanet olunuz.